Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayız. Ünlü Türk sinemasının yıldızı, güzeller güzeli Filiz Akın hastaneye kaldırıldı. Oradan fotoğraflarını gönderdi ve biz de kanalımız aracılığıyla tüm Türkiye'den onun adına dualar istiyoruz ve geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Yeşilçam'ın efsanesi Filiz Akın hastaneden fotoğraf paylaştı. Usta oyuncu Filiz Akın'dan üzen haber geldi. Akın'ın Bodrum'da hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Türk sinemasının dört yapraklı yoncasından biri olarak kabul edilen Filiz Akın uzun süredir sağlık sorunları yaşıyordu. Yeşilçam'ın efsane ismi Filiz Akın'dan üzen haber geldi. Akın'ın Bodrum'da hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü ismin hastane odasındaki görüntüsü burada paylaşıldı. Akın'ın bu hali tüm sevenlerini üzdü. Usta oyuncuya geçmiş olsun mesajları yağdı. Biz de kanalımız olarak Sayın Filiz Akın'a bir an önce şifa diliyor ve kanalımız aracılığıyla tekrardan dualar istiyoruz. Onu sağlıklı görmek istiyoruz. Güzeller güzeli Filiz Akın'ı. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın.